Diye geçen hafta konuştuk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bak bir hafta geçti bak.
Evet.
Bir haftada hop <laughs> yani öyle uza, uzun uzadıya o o o falan olmadı. Hemen Mansur Yavaş. Ee, ne gelecek arkasından? Ne bekliyoruz?
Ama izin vermediler hala.
Evet. Demek ki bu yani
Verdim de demedi, vermedim de demedi.
Şimdi
Verebilir işte, soralım Sertaç Eş'e. İzin gelecek mi? İzin çıkacak mı?
e, şimdi e, henüz bir izin çıkmadı. Ancak e, Murat Taylan şöyle bir sorun var. Şimdi siz Mansur Yavaş'a bir kere izin verin diye bir istemde bulunduysanız o izin çıksa da Mansur Yavaş büyüyor seçmen tabanında.
İşte o önemli.
Çıkmasa bu sefer daha büyüyor.
<laughs>
Çıkmasa daha da büyüyor yani. E, niye?
O zaman burada bir hesaplaşma var.
E, şimdi düşünse, e, şimdi düşünün yani. E, Ali Yerlikaya hayır soruşturmaya gerek yoktur diye bir karar verdi. O zaman Mansur Yavaş aklanmış olacak. Hem de İçişleri Bakanlığı'nın siyaseten söylüyorum tabii bunu, hukuki mecrası ayrıca yürür gider. Ee, şimdi burada
Hayır, zaten ak, zaten ak, hayır, zaten ak olduğuna şüphe yok. Yani burada e, tam tersi onu karalama var. Hani bu karalama kampanyası baştan bozulmuş.
iddialara
Evet, bu, bu dolayısıyla hani aklanmış olur deyince hani sanki bir şey gibi yanlış anlaşılabilir.
evet,
Hani bir aklanması gereken bir şey varmış gibi anlaşılabilir.
iddialar açısından
Evet.
İddialar açısından doğru tabii.
iddialar, iddialar açısından söylüyoruz.
İddialar çökmüş olur.
Yani yoksa evet yoksa e, Mansur Yavaş çıktı açık net söyledi.
İddialar çökmüş olur, anladım. Evet.
E, Savcı Bey ben hazırım ifade vermeye dedi. Oradan bir soruşturma izni beklemenize gerek yok dedi.
İzne, izne gerek yok dedi. Evet.
E, ama şimdi e, burada e, Murat Bey şöyle bir durum söz konusu. Siz şimdi Ekrem İmamoğlu'nu aldınız, altı ay aşkın süredir içeride tutuyorsunuz. İşte e, yarın çarşamba günü bir iddianame çıkacağı söyleniyor. Çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyoruz. E, A K P'yi savunan gazetecilere sormak lazım herhalde. E, bir takım e, kestirdiğimizden daha fazla e, itirafçı dedikleri, işte Özgür Özel'in de iftiracı dedikleri insanların ortaya çıkacağı iddia ediliyor. Bir taraftan Ekrem İmamoğlu'nu siyasi bir e, davaya konu yaparak yargının bir gözünü kör ettiniz. Bir tek taraflı görmeye başladı. Şimdi orada C H P tabanı konsolide oldu, büyüdü. Bir, bir noktaya geldi. İnsanların yarıdan fazlası Türkiye'de seçmenin bu davanın siyasi olduğunu düşünüyor. Bu noktaya, bu tartışılmıyor. Bunu A K P'nin araştırmacıları da tespit ediyor. Şimdi siz bunun üzerine eğer bir Mansur Yavaş eklerseniz bu oran artacak. Murat Taylan, bu, bunu, bunu herkes görüyor. Çünkü Mansur Yavaş'ın hitap ettiği seçmen kitlesi, tamam C H P'nin seçmen kitlesine şüphesiz ki hitap ediyor ve bir ciddi bir rıza üretiyor, memnuniyet var. Ayrıca bir de sağdan gelen bir politikacı olduğu için, sağ taraftaki seçmenle diyaloğu iyi olduğu için siz bu soruşturmaların, bu davaların davaya dönüşürse, kovuşturmaya dönüşürse tamamen siyasi olduğu noktasındaki inancı bir tık daha yukarı taşımış olacaksınız.
Bu kime kaybettirecek? Açıkçası bu A K P'ye kaybettirmiş oluyor. A K P'ye bu tür hataları nasıl yaptırıyorlar? Niye yaptırıyorlar? Bir kin ve kontrolsüz bir duygu üzerinden mi bu hataları yaptırıyorlar? Açıkçası biz bunu henüz anlamış değiliz. Ya bu, bu, bu söylediklerimi ben Sertaç Eş olarak kendim yorumluyorum ama benim gibi düşünen epey sayıda ihmal edilemeyecek kadar A K P'li insanlar var ya. Bu nereden çıktı Mansur Yavaş konusu diyen A K P'li milletvekilleri var. Ankaralı A K P'li milletvekilleri var. Çünkü sahaya çıktığı zaman Mansur Yavaş'ın karşılığını görüyor orada. Siz hiçbir şeyden tutturamamışsınız. Aklınıza düşünmüş, taşınmış, kaşınmış hiçbir şey gelmemiş. Konser konusundan nereden bir tutturalım, nasıl tutturalım? İşte Osman Gökçek'in iddialarına sarılmışsınız. Ya Allah aşkına bir A K P'nin geçmiş dönemde yaptığı, belediyelerinin yaptığı konserlerle bir kıyaslasanıza. Bunu siz yapmıyor olabilirsiniz. A K P olarak siz yapmıyor olabilirsiniz ama Ankara'da yaşayan bütün insanlar, A K P'ye, Melih Gökçek'e oy veren insanlar çok açık net kıyaslamasını yapıyor. Bunu, bunu tabanda görmemek mümkün değil. Ha şimdi ne olacak?
Evet. Evet.
Biz, bizim beklentimiz şu yönde Murat Bey, izin verilecek. Çünkü yapılan yorum, kulislerde dile getirilen yorum artık bu aşamaya getirildikten sonra, geldikten sonra bir geri adım mümkün değil. Geri adım attığı zaman kaybettiğini kabullenmiş gibi olacak. Bu yönde bir değerlendirme var. Bir izin çıkacak ama o hangi süreçte çıkacak, nasıl çıkacak? Şimdi dikkat edin, yani e, Ekim ayında bir de yirmi dördünde e, bir e, C H P'nin kurultayına ilişkin bir dava var, hatırlarsınız.
Evet ya. Evet. Evet yani şimdi <laughs> hiç konuşmak istemiyorum ama ya yirmi dört Ekim geliyor.
Duruşma.
Yani yine şu mutlak butlan mutlak butlan diye herhalde önümüzde on iki gün var.
Ta, takvim, takvim sık,
Mümkün olduğunca geç konuşalım diye, mümkün olduğunca geç konuşalım diye şey yapıyorum. Ee, hani duymamaya çalışıyorum yirmi dört Ekim'i.
takvim sıkıştı Murat Bey. Yani e, şimdi bu arada e, Mansur Bey'in yargılanmasına yönelik bir veya soruşturmasına yönelik bir izin verilirse bu e, rentable olarak bu kullanılamayabilir. İşte İ B B ile ilgili iddianameler açıklanırsa, bu ki orada iki iddianame olacağı söyleniyor. Birisi işte e, bir suç örgütü, biri de tamamen Ekrem İmamoğlu'na yönelik afaki bir suç örgütü. İki e, ayrı koldan suçlamanın, iki ayrı iddianamenin geleceği söyleniyor. Şimdi bunlar yığılmış bekliyor. Hepsini, bütün barutu bir seferde bir sıkışık takvimde atarsanız e, istenen amaca ulaşmıyor. Toplumu ikna etmiyor. Toplum bir şekilde bir noktaya gelmiyor. Bunun için iki iddianame İstanbul'da hazırlıyorlar. Yani sadece bu insanlar belediyenin kaynaklarını bir şekilde kendileri hesaplarına geçirdiği suçlaması artık toplum tarafından alınmıyor, reddediliyor. Onun için İstanbul ayağından da C H P'nin içini nasıl karıştırırız? İşte Ekrem İmamoğlu bir takım çıkar sağlayarak önce C H P'yi ele geçirdi, sonra hedefi Cumhurbaşkanlığını ele geçirmekti. Bu meyanda şeyler söyleniyor. Şimdi bakar mısınız, bir siyasetçinin hedefi ne olacak Allah aşkına? Yani bu tür şeyler heba edilmeyecek. Anladığımız kadarıyla bu buradaki süreç bir şekilde işleyecek.
Evet.
Sonra Mansur Yavaş'ın doku, e, soruşturulmasına izin vermek gibi bir noktaya gelecek ama bir cümle daha edeyim, son vereyim e, buradaki sözlerime.
Lütfen.
C H P de kendince önlemlerini alıyor. yirmi ikisinde C H P'nin bütün il kongreleri bitecek. yirmi dördünde dava var. yirmi dördündeki davadan önce C H P parti meclisini toplayarak olağan kurultayının tarihini belirlemiş olacak. Dolayısıyla mahkemeden her hal ve şartta nasıl uçuk kaçık bir karar çıkarsa çıksın zaten olağan kongrenin tarihi belirlenmiş olacak Murat Bey.
Hmm. Yani yirmi dört Ekim'de mutlak butlan çıkarsa buna tedbir olarak ve diyelim ki iki Kasım, üç Kasım, şimdi bilmiyorum tabii takvimi. Hani bir, bir, bir hafta on gün içerisinde bir olağan genel kurulda e,
Yok. Üzerinden bir ay geçmesi gerekiyor Murat Bey.
öyle mi?
Yani P M D, evet P M D kararı alıyorsunuz.
Ha.
Üzerinden bir ay geçtikten sonra oluyor ki e, C H P şöyle bir kurultay planlıyor. E, üç günlük bir kurultay planlıyor. Bir, birinci günü C H P'nin uzun süredir üzerinde çalıştığı bu Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nin çalışmaları program şekline dönüştürülecek ve o program oylanıp kabul edilecek. Cumartesi, yani Cuma günü bu kabul edilecek. Cumartesi genel başkan seçimi, pazar günü diğer organların seçimi şeklinde evet bir e, kurultay planlanıyor ama bu kararı yirmi dördünden önce, yani mahkeme bir karar verirse veya ertelerse her ne çıkar bilmiyoruz.
Parti yetkili organları. Anladım. Hı hı.
E, ondan önce alınmış olacak bu karar.
Peki, teşekkür ediyorum. Ya bu konuyu dediğim gibi böyle bir bagajda bekletelim diye geçiyorum.
C H P'ye girersek çıkamayız.
Ee, evet, evet.
Şimdi e, demin Sertaç...
Ee, siz, size siz yine söyleyebilirsiniz tabii konunuzu ama ben Hakan Tosun'u size sormak istiyorum.
Heh.
Sonra çözüm süreci diye hemen bir hızlı turda yapacağım.
Tamam. Çok kısa, çok kısa Sertaç Eş'in kullandığı bir ifade üzerinden bir saptama yapacağım. Hani birkaç kez dedi ya, anlamak mümkün değil, anlayamıyorum falan dedi ya. Şimdi sık sık dile getirdiğimiz bir şey var. Biz iktidarı böyle tek bir yek vücut, tek bir akıl, çok planlı, organize kararlar alan bir şey olarak, cisim olarak